Herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü? Sırf dalga geçmek için bir parodi olarak yazılan bir kitap nasıl olur da bütün bir edebiyat türünü, yani modern romanı baştan yaratabilir? İşte bugün aslında bir şaka olarak başlayan ama edebiyatı kökünden değiştiren Don Kişot'un bu akıl almaz hikayesine yakından bakacağız.
İşte her şey aslında bu cümleyle başlıyor. Cervantes diyor ki, az uyumak ve çok okumak yüzünden beyni öyle kurudu ki aklını yitirdi. Bakın bu cümle sadece bir karakterin neden yoldan çıktığını anlatmıyor. Bu cümle edebiyatın tüm rotasını değiştirecek o muhteşem deliliğin fitilini ateşleyen ilk kıvılcım.
Peki Cervantes'in derdi neydi? Neye isyan ediyordu? Şöyle bir hayal edin, 16. yüzyıl İspanya'sındayız. O dönemin kitapçıları bugünün sürekli aynı süper kahraman filmlerini gösteren sinema salonları gibi. Her yerde aynı tür şövalye hikayeleri, herkes aynı senaryonun farklı bir versiyonunu okuyor sanki. Ve Cervantes bu durumdan belli ki gına getirmişti.
O dönemin çok satanlar listesinin formülü aşağı yukarı böyleydi işte. Yenilmez, kaslı şövalyeler, korkunç devler, canavarlar, bolca sihir, büyü, bitmek bilmeyen onur maceraları, tabi bir de kurtarılmayı bekleyen güzel prensesler. Dil deseniz o da alabildiğine süslü püslü. Cervantes bütün bu klişe yığınına bakıp demiş ki tamam, bununla fena dalga geçilir. Tek amacı buydu, inanın bana.
İşte Cervantes'in yaptığı devrim bu tabloda bütün çıplaklığıyla karşımızda. Edebiyatın alışık olduğu o genç, yakışıklı, kusursuz kahramanların karşısına neyi mi çıkardı? 50'sine merdiven dayamış, bir deri bir kemik kalmış birini. Ejderhalarla değil, yel değirmenleriyle savaşıyor, şatoda değil, La Mancha'da sıradan bir köyde yaşıyor ve en önemlisi soylu falan değil, aklını okuduğu kitaplarla yitirmiş bir beyefendi. Bu sadece bir parodi değil, bu edebiyatın ilk anti kahramanının doğuşuydu. Resmen bir devrim.
Ve işte romanın ilk büyük numarası da tam burada başlıyor zaten. Kahramanın kendisi. Cervantes o bildiğimiz kahraman tanımını alıp resmen paramparça ediyor.
İşte bu cümle olayın bütün kilit noktası. Normalde ne olur? Erdemli iyi bir adam vardır, başına bir felaket gelir ve aklını yitirir. Değil mi? Cervantes'te ise denklem tamamen ters işliyor. Don Quixote'u adalet peşinde koşan, erdemli bir şövalye yapan şey zaten deli olması. Yani deliliği onun bir nevi ahlaki motoru, ahlaki pusulası haline geliyor.
Peki bu delilik pratikte nasıl mı işliyor? İşte tam olarak böyle. Don Kişot gördüğü her şeyin üzerine kendi hayal dünyasından bir katman seriyor adeta. Sıradan bir yol kenarı hanımı gördü, hayır hayır, o onun için görkemli bir şato. Hancı mı? O da tabii ki şatonun saygıdeğer komutanı. Gerçekliği kendi kafasındaki dünyaya göre yeniden şekillendiriyor.
Kitabın mizahı da işte tam bu noktada yatıyor. Yani espri, Don Quixote'un sakarlıkları ya da sürekli bir yerlere düşmesi değil. Hayır, asıl komedi onun kafasındaki o yüce şövalyelik idealleriyle etrafındaki sefil, sıradan, bayağı gerçekliğin acımasızca çarpışmasından doğuyor. Bu çok ince bir mizah. Hatta pek çok çizer bile bu detayı kaçırıp onu sadece komik bir şekilde düşerken resmetmiş. Ama asıl olay o değil. Asıl olay o trajikomik çarpışma.
Gelelim Cervantes'in ikinci büyük dehasına. Edebiyatın belki de gelmiş geçmiş en efsanevi ikilisini, o meşhur uyumsuz çifti yaratması. Bir yanda hayalperest Don Kişot, diğer yanda ayakları yere sapasağlam basan yaveri Sancho Panza.
Sancho'nun romandaki rolü çok net. Gerçekliğin sesi olmak. Don Quixote ne zaman kendini bir fantezinin ortasında bulsa, mesela devlerle savaştığını zannetse Sancho hep oradadır. Ama efendim der, onlar dev değil, bildiğiniz yel değirmeni. Yani o, efendisinin hayal dünyası balonlarını sürekli patlatan o sivri iğne gibidir.
Bu ikilinin dünyaya ne kadar farklı baktıklarına bir bakın. Don Quixote idealist, Sancho pragmatist. Biri devlerden oluşan bir ordu görüyor, diğeri sadece bir koyun sürüsü. Don Quixote ebedi şan şöhret peşinde, Sancho'nun derdi ise karnını doyurmak ve belki bir ada valisi olmak. İşte bu iki zıt kutbun bitmek bilmeyen diyalogları romana o güne kadar görülmemiş bir psikolojik derinlik katıyor. Bu sadece bir komedi unsuru değil, aynı zamanda insan ruhunun iki farklı yüzünün çarpışması. Şimdi sıkı durun çünkü hikayenin en acayip, en ilginç kısmına geldik. Cervantes'in belki de en devrimci hamlesi tamamen bir edebi kavgadan, yani bildiğiniz bir telif hakkı savaşından doğdu. Evet, yanlış duymadınız, bir kavga modern hikaye anlatıcılığını sonsuza dek değiştirecekti.
Zaman çizelgesine bir bakalım. 1605 yılında ilk kitap çıkıyor ve ortalığı kasıp kavuruyor, inanılmaz bir başarı yakalıyor. Ama Cervantes nedense ikinci kitabı yazmak için acele etmiyor. Aradan tam 10 yıl geçiyor. İşte bu boşlukta ne oluyor? Abellada diye bir takma isim kullanan bir uyanık çıkıp kitabın sahte bir devamını yazıyor ve yayınlıyor.
Ve bu sahte kitap sadece bir intihal değil, çok daha fazlası. Ön sözünde o rakip yazar, Cervantes'e resmen kişisel olarak saldırıyor. Onun yaşlılığıyla, savaşta kaybettiği tek koluyla, fakirliğiyle, arkadaşsızlığıyla, aklınıza ne gelirse dalga geçiyor. Tabii bu Cervantes'i çileden çıkarıyor.
Peki Cervantes ne yaptı? İşte burada dehasını konuşturuyor. Öyle bir intikam alıyor ki kendi yazdığı gerçek ikinci kitabın içine hem kendi kitabının varlığını hem de o sahte kitabın varlığını dahil ediyor. Yani Don Quixote ve Sancho Panza bir sabah uyanıp hakkınlarında kitaplar yazıldığını, yani birer ünlü olduklarını öğreniyorlar.
Edebiyatta biz buna üst anlatı ya da meta anlatı diyoruz. Yani bir hikayenin kendisinin bir hikaye olduğunun farkına varması. Cervantes resmen dördüncü duvarı, yani hikaye ile okur arasındaki o görünmez duvarı yıkıyor. Düşünsenize, karakterleriniz yolda yürürken insanlar onlara "Aa, ben sizin maceralarınızı okumuştum" diyor. O dönem için bu inanılmaz, akıl almaz bir yenilikti.
Ve işte modern romanın formülü de böylece ortaya çıkmış oldu. Neymiş bu formül? Derin ve karmaşık karakter psikolojisi, hayalle gerçekliğin bitmeyen o sürtüşmesi ve kendi varlığının farkında olan o meta anlatı yapısı. Cervantes'in tek amacı bir parodi yazmaktı ama bir rakibine duyduğu öfke sayesinde farkında bile olmadan modern romanın temel taşlarını döşemiş oldu.
İşte tam da bu yüzden pek çok edebiyatçıya göre Don Kişot'un tam anlamıyla başka bir dile çevrilmesi neredeyse imkansızdır. Neden mi? Çünkü olay sadece kelimeleri çevirmek değil. Cervantes'in o ince esprilerini, kelime oyunlarını, o dönemin İspanyolcasının ruhunu başka bir dile, başka bir kültüre aktarmak neredeyse mümkün değil. Yani kitabın ruhu adeta doğduğu dilde yaşıyor.
Ve ben de size bu son soruyla baş başa bırakıyorum. Bir düşünün. Eğer bir delinin kurduğu hayaller, içinde yaşadığı gerçek dünyadan daha kalıcı, daha zamansız bir etki yaratabiliyorsa, bu bizim gerçeklik dediğimiz şey hakkında bize ne anlatıyor olabilir? Belki de Don Kişot'un bize bıraktığı en büyük miras işte budur. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.